Gelecekler varsa hoş geldiniz. Ben bugün Ben 10 speedrun yapacağım. Devam devam değil lan. Mal mısın amına koyayım? Şöyle şuna tıkla. Kaydı yükle, şuraya tıkla. Bu arada normalde ben ta o kaydettiğim yere kadar filan, onun hatta boss'a kadar gitmiştim. Hatta birkaç tane taktik bile vermiştim. Elektrikler gitti. Yayın iptal ama. Yayın geçmişi çıkmıyor. Baktım az önce, bilmiyorum şu an siz var. 18 dakikalık falan bir yayın vardı. O kaçtı. Şu an bilmiyorum var mı yok mu. Bir daha kontrol edeceğim bunu bitirdikten sonra. Güzel yayın açıyoruz arkadaşlar. Artık yayınlara başlayacağım ben de. Tüm YouTube yılda ayda yılda bir tane açarım. Bu yayında açmamın sebebi tek bir speedrun yapmak istedim. Ve yapıyorum da. Ve pıç kurusuna vur da gidelim ya. Yürü gidelim. Güzel. Böyle daha gidiyoruz. Şöyle şunları tokatlayalım. Tamamdır aga. Bu arada arkadaşlar, eğer bu yayın çok, yani eğer yayın çok izlenirse yayın açmaya yani haftada bir yayın açmaya çalışacağım. Aynen öyle. Yarın pazartesi değil mi lan? Evet, yarın tatil. Benim için tabii ki de. Sizin için tatil midir bilmiyorum. Ama büyük ihtimal tatildir çünkü galiba yarı yıl tatilindeyiz. Emin değilim. Ve siklet ya, bir şey olmaz. Okuldan atıldığımdan beri bilmiyorum. Siktir. Hadi hayır hayır. Kesin salağım ben amına. Dedim ki işe yarar, yaramadı. Neyse ya. En azından denenmeyecek bir şey gördünüz. Bu arada bu oyunun nasıl indirileceğini merak ediyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Bakayım yayında şu an kimse var mı? Kimse yok. 5-10 dakika sonra tekrar kontrol edeceğim. Eğer birisi varsa tekrar soracağım. Eğer isterse direkt yayın içinde nasıl indirileceğini göstereceğim. Böyle de bir kralım. Normalde videom var da. Siktir et videoyu. Orada sesim çok kötü çıkıyor. Oğlum şu an kendi kendimle konuşuyorum. Sanki video çekiyormuşum gibi. E zaten video çekiyorum yani şu an. Bu arada like atmayı unutmayın. Sonradan izleyenler ve şu an yayında olanlar diyeceğim ama zaten şu an kimse yok yayında, bakayım. Aynen öyle, kimse yok yayında. Neyse. Hadi bakalım. İşte burası biraz şey.
Bu arada oyun içi zamanı mı yapsam yoksa gerçek zamanlı mı bilmiyorum ama ben oyun içi zamanında yapmaya çalışıyorum. Yani böyle 7 dakika yapabilirsem 7 dakikada bırakırım. Yani zirvede. Şu an 9 dakika rekorum 9 dakika. Ama 7 dakikaya düşürmek istiyorum. Yani 7 dakikada oyunu bitirirsem kendimi kırmış gibi, yani rekorumu kırmış gibi hissedeceğim. Neden 7 diye soracaksanız genellikle hileyle 6 falan oluyor. Lan kim? Bu arada buradaki taktiği de biliyorum. Yani size göstermek istiyorum. Benim izlediğim birkaç tane o, yani speedrun. Ah! <coughs> Ananın anı. Allah Allah. Orospu çocuğu. Hadi hadi, işte bu. İşte bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer bunu yapabileceğim gibi inşallah. Çünkü az kaldı. Şu an %70'i bitti. Şu an %25 kaldı. Birkaç tane daha uzaylı şey döveceğiz. Ondan sonra da şu arkadan geçen malı döveceğiz. Oyun oynamayanlar için söylüyorum. Videomu izleyenler varsa helal olsun. Videomu izleyip yayınıma gelen gerçekten kraldır. Kralın dibidir. Ayrıca adamdır. Ulan seni tanıyan yok. Ulan 2 yıldır YouTube'dasın. Hala 400 yani 200 abone olamadın. Hala 100 abonesin. 164 166 mi? Sonra hemen eksik. Neyse bir şey olmaz. Boşver. Şöyle şunları da yok et. Oh yeah. Bu ara arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Burada yani zaman kaybetmeyin. Yani speedrun yapıyorsanız da yapmıyorsanız da. Mesela ben diğer yani çoğu bölümü hızlı geçebilmek için direkt her şeyi geçiyorum. Şunu öldür, tamam. Bilerek kendim atladım bu arada. Buradan atlayınca arkadaşlar şey boss'un gösterilme şeyinden kurtuluyorsunuz. Sekansından. Yani sahnesinden ki o da zaten sadece zaman kaybı. Diğeri de öyle de diğerini geçemiyoruz maalesef. Keşke geçebilsek de. Geçemiyorum. Onu geçebilsem direkt geçerim yani zaten. Hiç izlemem bile. Hayır, hayır. Salak kafam benim. Ne siklet. Şu düşsün. Şimdi aferin sana. Şuradan şuraya şöyle. Tamam, güzel güzel güzel. Nice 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 nice. Oh yeah. Ve şunları da yok edelim. Zaten burada 5 tane falan spawn oluyor. Ne siktir et. Kaç tane spawn oluyorsa hepsinin amına koyayım. Yanlış yaptık geri zekalı. Şu. Güzel güzel havada patlattım adamı. Adamı havada patlatırım aga. Şuradan şuraya. Şöyle.
Şuradan da şuraya, çok güzel, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh yeah. Galiba bu sefer rekorumuzu kıracağız. Ki bu arada ben bir 1000 deneme falan yapmışımdır. Hem normal hayatta yani yayın dışında ve video dışında. Hem de birkaç tane yayında denedik. Hadi hadi hadi. Hayır hayır hayır, işte bu. Dönüş dönüş dönüş. İşte bu. Çık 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 çık. İşte bu. Hadi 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 hadi. Rekor geliyor mu? Rekor geliyor mu? Tek denemede rekor gelir mi la? Gelir mi lan rekor? Gelir mi? Gelir mi aga? Gelir mi be? Gelir mi lan rekorumuz? İşte bu, işte bu, işte bu. Şöyle, oye. Ya nice nice nice. Üçgen değil mi lan? Bakayım. Üçgen üçgen üçgen. Çok iyi. Çok iyi. Oyunda kralız. Şöyle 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 dal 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 dal. Yes! Ölmek üzeresin. Ölmek üzeresin, ne düşünüyorsun? Hiçbir bok düşünmüyor mu? Aa, bağırmak düşünüyorsun. Güzel güzel. Sıkıntı yok. İşte bu. Diğer elini de yok ettim. Şöyle kare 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 kare. İşte bu. Boom, patlar. Ondan sonra 4 gol gelir. Vurur. Hiçbir bok etmiyor. Bir tane daha çakar. Yine çakamadım. Bırak koyayım, niye hiç isabet ettirmiyor ya? Yumruk attım anca iyi oldu. Lan bunun şeyi nerede, neydi lan adı? Şu görünmez kutucuklar var ya, onun adını unuttum. O işte. Lan oğlum. Niye vuramıyorum ben bu piçe? He işte bu. Dönüş. İşte bu. Neydi lan? Daire. İşte bu. Kare. Üçgen. Daire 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 daire. Aslında hızlı basmam gerek yok. Normal bassam da bir şey olmaz ama ne siktir et. Bas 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 bas. İşte bu. İlk şurada X tuşuna alsan siktir et, bir şey olmaz. O kafasına çaktığımın çocuğu. Hadi oğlum hadi, kaç dakikada bitirdik hadi. 8:30, çok iyi. 30 saniye daha hızlı bitirsem bu arada rekor sayıyorum. Şimdi bunu 15'te bitirmişiz. Oo 5 1. Tamamdır. Şimdi ben zirvede bırakıyorum aga. 8 8:30. Herkes oğlum kimse yayında değilmiş amına koyayım. Ben rekorumu kırdım, kimse yayında değil ya. Böyle işin. Ulan rekor kırıyoruz. Yayında kimse yok. Tabi bu kendi rekorum. Şu an yani oyunun rekorunu bilmiyorum. Bunun bir sonraki bölümüne geçeyim en iyisi. Birkaç dakika oynayayım, ondan sonra videoda devam ederiz. Arkadaşlar bu arada ben diğer bölümde buranın şey olduğunu söylemiştim. Neydi lan adı?
He, Fırtına Bey'in gezegeni olduğunu söylemiştim ama emin değilim aga. Ben orada sanki kendimden çok eminmişim gibi söyledim ama araştırmadım bile. Doğru lan, ben niye araştırmıyorum ki? Çık ya. Yayındaysak bir şey olmaz. Zaten hepimiz öğreneceğiz. Memo mesaj atmıştım ona. Neyse şuna tıkla. Gel şuraya. Ben ten diye yazalım. F ve siklet yayını kapatıyorum. Arkadaşlar yayın bu kadardı. Görüşürüz.